Evet, konumuz fazla mesai hangi hallerde oluşur, fazla mesai nasıl hesaplanır ve vardiya sisteminde ne kadar fazla mesai hak ediyorum. Öncelikli olarak da arkadaşlar sürekli olarak özellikle YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızda buna ilişkin sıkça paylaşımlar yapıyoruz. Videolar yayınlıyoruz. Ne yazık ki yine her gün arkadaşlarımız bu konuyu soruyorlar ne yapacağımıza ilişkin. Fazla mesainin nasıl oluşur? İlk öncelikle kaç saat çalışsa çalışalım, haftalık 45 saati aştığı zaman bu fazla mesai sayılır. Yani bir günde 12 saat, bir günde ise 5 saat, bir günde 10 saat çalışıp haftalık 45 saati tamamımızı takdirde bu fazla mesai olarak değerlendirilir. Hukuk sistemimizde böyle. Ama bir diğer konu ise özel güvenlik sektöründe bir sıkıntı var. Bu sektörde şöyle, kişiler 2 gece 2 gündüz 2 izin, 12-36 sistemi veya da daha birçok çalışma stili çalışıyorlar. Buradaki fazla mesai ne yazık ki bazen ödeniyor, bazen ödemiyor. 2 gece 2 gündüz 2 izin çalışma stili çalışan veyahut da günde 12 saat, ayda 20 nöbet çalışan bir kişinin aylık net olarak 30 saat fazla mesaisi var. Yani haftalık 7,5 saate denk geliyor. Net olarak diyoruz. Peki 12 saat üzerine çalışıyor ama kişi 260 saate kadar bir olay çıkıyor ortaya. Şöyle hesaplayalım. Burada hukuk sistemimizde şöyle bir uygulama var. Yani 1 saat, 1,5 saat molalar düşerek hesaplaması gerekiyor. Şöyle kısa bir hesaplama yapalım. Bir kişi 2 gece gündüz 2 izin veya günde 12 saat çalışıyorsa bunun 1,5 saat molası var. İşveren molayı vermiyor. Mola ücreti de ayrı bir dert. İşveren mola versin veya vermesin 10,5 saat üzerinde hesaplanıyor. 10,5 saat hesaplanıyor. Kaç gün nöbette gelmişse bu 10,5'da 7,5 saate çıkartıyorsun. Geri kalansa senin fazla mesaindir. Veya 14 saat çalışıyorsan 7,5 saat çalışıyorsun. Yani 7,5 saat normal çalışman senin. Bu 7,5 saat düşün. Bir de 1,5 saat molanızı düştüğün zaman geri kalan senin fazla mesainizdir. Fazla mesai hesaplanırken kesinlikle aylık olarak hesaplanmıyor. Haftalık olarak hesaplanıyor. Yani aylık olarak bir hesaplama ne yazık ki hukukumuzda böyle bir olay yoktur. Kim derse yalan söylüyor. Bir diğer anlatımda ise yani farklı bir fazla mesai hesaplama yaparsak kısa olarak Bir kişi ayda 20 nöbet günde 12 saat tutuyorsa molaları düştüğün zaman da aylık net 30 saat fazla mesaisi vardır. Bununla beraber eğer 16 saat çalışıyorsanız veyahut da 12-24 saat çalışıyorsanız yine haftalık 45 saat aşıyorsa fazla mesai işveren size ödemesi gerekiyor. Bir diğer konuysa fazla mesai hesaplaması. Fazla mesai hesaplaması maaşınızın çıplak ücret oranı bölüm 225'e, orada çıkan her bir saat, yani orada çıkan ücret her bir saat ücretinizdir. Bu çıkan saat ücretiniz normaldir. Bunu 1,5'ler katına çarpmanız gerekiyor. Örneğin bu ay siz 20 saat yaptınız. Sizin saat ücretiniz 10 TL'dir normalde. Ama fazla mesai geldiğin zaman bu sefer 15 olur. O zaman 15 çarpı 10 yapacaksınız veyahut da 20 yapacaksınız veya 30 yapacaksınız. Böyle hesaplanır. Efendim işveren bunu bize vermiyor. Bir de biz mola kullanmıyoruz. Şimdi Yargıtay'ın bazı birkaç tane kararında güvenlik görevlileri görev yerini terk etmediği için serbest zaman dilimi de mola vermediğinden dolayı bunlara bu 1,5 saat düşemezsin, tam saat olarak fazla mesai ver diyor. Ama bazı Yargıtay kararında ise arkadaş diyor sen 12 saat boyunca diyor hiç tuvalete gitmedin mi? Hiç yemek yemedin mi diyor. Harıl çalışmadın diyor. Oturarak da bunu bir fazla mesai sayıyor. Tabi yargısal konudaki sorunlarımız ne yazık ki hala devam ediyor. Peki ben 8 saat çalışıyorum, 16 saat nöbet yaptım diyorsanız da o zaman siz 8 saat normal mesleğinizi alıyorsunuz. Yani bir günlük ücretinizi alıyorsunuz. Diğer çalıştığınız ücret ise %50 fazlasını alıyorsunuz. Almanız gerekiyor. Peki bayramda geldiğin zaman nasıl olur? Bayramda geldiğin zaman işveren size bir yevmiye verir. Bir yevmiyeden bu 8 saat üzerinde. Eğer siz 12 saat çalışıyorsanız o zaman örnek diyeyim 7,5 saatiniz bir yevmiyeniz 50 TL'dir. Siz 7,5 saat çalıştınız. 7,5 saatiniz var ama siz aslında 12 saat nöbet tuttunuz. Bu sefer 12 saatte 1,5 saat düşüyorsunuz. Geri kalan 10,5 saat. 10,5 saatte 7,5'e düşüyorsunuz. Geri kalan kaç saat örnek diyeyim 3 saat. Bu 3 saati bir demin dediğim gibi fazla mesai olarak %50 hesaplanarak ödemesi gerekiyor.
Dolayısıyla her zaman maaşınızı bölün 225'e, çıkan sizdeki orada ücret sizin bir saat ücretinizdir. Her fazla mesai yaptığınız saat başına onun 1,5 katı olarak işveren size ödemesi gerekiyor. İşveren size fazla mesai ücreti ödemediği zamansa o zaman işçi haklarıyla iş hakları fesih yapıp kıdemli işten çıkabilir. Fazla mesai kalmak istemiyorum diyen arkadaşlarımız varsa da özel güvenlik hakları internet sayfasında bununla ilişkin dilekçe vardır. Bu dilekçeyi işverene verip bir ay sonra fazla mesai kalmak zorunda değil. Eğer ki işveren bu konuda siz zorluyorsa, siz gelmezseniz işveren sizi işe çıkartsa kıdem ve ihbar hakkını alırsınız. Fazla mesai konusunda arkadaşların da duyarlı olması gerekiyor. Eğer bu durumda da veyahut da farklı siteler varsa da mutlaka ile al arayıp şikayet edebilirsiniz. Bir diğer konu ise arkadaşların sıkça bize aslında sordukları soruysa işveren bana zorla kal diyor. 24 saat nöbette kal diyor. Veyahut da şunu diyor. Siz bu 24 saatte kalmayın. İşveren eğer ki böyle bir durumda sizi zorluyorsa yapacağınız çok basit. Fazla mesaiye gelmeyin. Diyeceksiniz ki savunmasa şunu söyle, siz beni 24 saatte zorluyorsunuz. Ben 24 saat nöbet yaptığım zaman, nöbet tuttuğum zaman eğer nöbette yatarsam siz beni tazminatsız bir şekilde işten çıkartırsınız. Dolayısıyla haklarım kayboluyor. Yine 11 saatten fazla çalışma yasak olduğunu dolayı, yani 11 saat araya geçmeden, dinlemeden nöbete geldiğimden dolayı bu da benim anayasal hakkımdır. Bu hakkımı kullanıyorum. Dolayısıyla sizin yaptığınız bu hukuk dışıdır, yasa dışıdır. Ben bu sebepten dolayı fazla mesai kalkmıyorum, gelmiyorum diye tutanak tuttuğunuz zaman tutanakla savunmanızı verirsiniz. Size tutanak tutabilirsiniz, işveren tutabilir. Bu konuda savunmada bu şekilde verirseniz işveren size hiçbir şey yapamaz. Eğer işveren size işte atarsa da o zaman iş yeri davası açarız. İş yeri davası için arkadaşlar 6 aydan fazla bir çalışmanız varsa 8 ile 12 maaş tazminat hakkınız vardır. İşveren eğer sizi işten çıkartıyorsa 6 ayda fazla çalışmanız olması gerekiyor. Siz kendiniz çıkarsanız bir yıldan fazla çalışma yapmışsanız burada haklı varsa tazminat haklarınız doğar. Lütfen arkadaşlar Özel Güvenlik Hakları YouTube sayfası, internet sayfası, isim Abdurrahman Konyar, sosyal medya hesaplarımızda bizi takip ederek güncel bilgileri paylaşıyoruz.